sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi yirmi ikinci dersimiz Harf İnkılabı, Türk İnkılap Tarihi Kurumu, Millet Mektepleri, Türk Dil Kurumu ve Kubilay Olayı beraber girişimizi yapalım arkadaşlar. Sayfamıza gidelim. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz Yeni Türk harflerinin kabulü. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte inkılap hareketleri de hız kazanmıştı. Birçok alanda yenilikler yapılmaya başlanmıştı. Bunların başında da eğitim gelmekteydi. Toplumun çağdaşlaşmasını ve modernleşmesini sağlayacak bilgileri vermek eğitimin temel görevidir. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra hala Osmanlı Devleti'nden kalma Arap alfabesi kullanılmaktaydı. Ancak bu alfabe Türkçenin ses yapısına uymamaktaydı. Arap alfabesi ile Türk dilinin okunması, yazılması ve öğretilmesi zordu. Mustafa Kemal alfabe ile ilgili bu düşüncesini, "Efendiler, milli eğitimin ne demek olduğunu bilmekte artık şüphe olmamalıdır. Bir de milli eğitim gerçekleştirdikten sonra onun dilini, metodunu, araçlarını da milli yapmak zorunluluğu tartışılmazdır" cümleleriyle ifade etmiştir. Okuryazarlık düzeyinin çok düşük olduğu ülkede alfabe konusu değişik şekillerde gündeme gelmiş, ancak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar bir sonuç alınamamıştır. yirmi sekiz yılına kadar alfabe konusunda bir adım atılmasa da kültürel alanda önemli bir çalışmalar yapılmıştır. Bu çalışmalar ise nelermiş? Hemen bakalım. bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılan bir kanunla ticaret hayatında Türkçe kullanılması öngörülmüştür. yirmi yedi yılında çıkarılan kanunla sokak adları Türkçeleştirilmiştir. yirmi Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Arap rakamları kaldırılarak uluslararası rakamlar kabul edilmiştir. Mustafa Kemal'in talebiyle oluşturulan bir komisyon yaptığı araştırmalardan sonra Türk dilinin yapısına uygun bugün kullandığımız alfabeyi hazırlamıştır. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde yeni Türk harflerinin kabulü ve tatbiki hakkında kanun mecliste kabul edilmiştir. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde ise Millet Mektepleri Talimatnamesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Latin harflerinin kabulü ile Halkın okuma yazma oranı artmıştır. Batı dünyası ile yakınlaşma yolunda önemli bir adım atılmış. Toplumlar arası kültür alışverişi de hızlanmıştır. Laikliğe geçiş yolunda da önemli bir adım daha atılmış oldu. Millet mektepleri harf inkılabı ile birlikte okuma yazma seferberliği ve halk eğitimi girişimlerinin örgütlenmesine ihtiyaç duyulmaktaydı. yirmi sekiz yılında Latin harflerinin kabulünden sonra yeni harfleri öğretmek ve okur yazar oranını arttırmak amacıyla millet mektepleri açılmıştır. bir Ocak yirmi dokuz tarihinde başlayan derslere on altı kırk beş yaş arasında bir milyondan fazla kişi katılmıştır. Bir yıl içerisinde yüzde elli oranında başarı sağlanarak beş yüz bin civarında insan okuma yazma öğrenmiştir. on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Batı toplumlarında Türkler sarı ırktan gelmiş ikinci sınıf insanlar olarak gösterilmekteydi. Halbuki Türkler dünya tarihine ve uygarlığına önemli katkılarda bulunmuş olan bir milletti. Batılıların bu iddialarına karşı Atatürk, Türk tarihinin ayrıntılı bir şekilde araştırılmasını istemekteydi. Bu konudaki isteğini büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı uygarlıklara da sahip olmuştur. Bunu aramak ve incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizler için bir borçtur ifadeleriyle ortaya koymuştur. bin dokuz yüz otuz yılında Türk Ocakları'nın altıncı kurultayında Mustafa Kemal'in isteği üzerine bir Türk Tarih Heyeti kurulmuştur. Bu heyetin üyeleri Türk tarih ve uygarlığını bilimsel bir şekilde çeşitli kaynaklardan incelemişlerdir. Çalışmaların sonunda Türk tarihinin ana hatları ve okullar için dört ciltlik bir tarih kitabı hazırlamışlardır. Bu kitaplarda Türk tarih ve kültürümüzün zenginliklerine yer verilmiştir. İlk Türk devleti olan Hunlardan Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar Türk tarihi bir bütün olarak incelenmiştir. on beş Nisan bin dokuz yüz otuz bir tarihinde Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti kurulmuştur. Cemiyet, Türk milletinin tarihe ve uygarlığa olan katkıları üzerine çalışmalar yapmaya başlamıştır. Elde edilen bilgilerin görüşülmesi için iki on bir Temmuz bin dokuz yüz otuz iki tarihinde birinci Türk Tarih Kongresi toplanmıştır.
Cemiyet bin dokuz yüz otuz beş yılında Türk Tarih Kurumu adını almıştır. Türk Tarih Kurumu ile birlikte milli tarih anlayışı yolunda önemli bir gelişme kaydedilmiştir. Mustafa Kemal bu kurumun yanı sıra üniversitelerin de tarih alanında çalışmalar yapmasını istemiştir. Bu amaçla Ankara'da Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini kurmuştur. Türk Dil Kurumu'nun kurulması on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki. on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz iki tarihinde Mustafa Kemal'in öncülüğünde Türk dilinin bilimsel inceleme ve çalışmalara tabi tutulması amacıyla Türk Dili Tetkik Cemiyeti, yani bugünkü adıyla Türk Dil Kurumu kurulmuştur. Bilim ve fikir adamlarının katıldığı ikinci Türk Dili Kurultayı'nda yabancı kelimelerin atılarak halkın anlayabileceği karşılık ve anlamlarını bulmak üzere çalışmalar yapılmıştır. Atatürk bir konuşmasında Türk dilinin sadeleştirilmesi, zenginleştirilmesi ve kamuoyuna bunların benimsetilmesi için her yayın aracından faydalanmalıyız. Her aydın hangi konuda olursa olsun yazarken buna dikkat edebilmeli, konuşma dilimizi ise ahenkli, güzel bir hale getirmeliyiz sözleriyle bu konunun önemini ifade etmiştir. Nota baktığımızda Türk Tarih Kurumu'nun ve Türk Dil Kurumu'nun kurulması Atatürk'ün milliyetçilik anlayışının bir sonucudur. Kubilay olayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci muhalefet partisi olan Serbest Cumhuriyet Fırkası Mustafa Kemal'in isteğiyle Fethi Bey tarafından kurulmuştu. Bir süre sonra parti inkılaplara karşı olanların yeni bir sığınağı haline gelmişti. Bu yüzden de parti yönetimi partinin kapatılmasına karar vermiştir. Parti kapatıldıktan bir süre sonra yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz tarihinde Derviş Mehmet adlı şahıs ve yandaşları eski rejimi geri getirmek ve Cumhuriyet ile inkılapları yıkmak için sokağa dökülmüşlerdir. Bu olay sırasında orada bulunan Asteğmen Kubilay şehit edilmiştir. Olaydan sonra duruma müdahale eden hükümet Menemen'e bir araştırma komisyonu göndermiştir. Yakalanan isyancılar askeri mahkemede yargılanarak cezalandırılmışlardır.
Kubilay olayı Türkiye Cumhuriyeti'nde rejime karşı yapılan ikinci büyük isyan hareketidir. Birincisi neydi arkadaşlar? Şeyh Said isyanıydı. Bir cumhuriyet kenti. Mustafa Kemal Ankara'nın bir cumhuriyet kenti olması için çok çaba sarf etmiştir. Bu amaçla Ankara'nın planlı gelişmesi için bir yarışma düzenlenmiştir. yirmi sekiz yılında yapılan yarışmayı Alman mimar Hermann Jansen kazanmıştır. Hermann Jansen Ankara'nın gelecek elli yılını düşünerek üç yüz bin şehir nüfuslu bir plan hazırlamıştır. Mustafa Kemal'in suikast girişimi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasından sonra Atatürk'ün İzmir gezisi esnasında yapılması düşünülen bu suikastten sonra Mustafa Kemal, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak demiştir. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.